Değerli tüketicilerimiz, bu videomuzda çamaşır makinelerinde çift su veya tek su girişli mi olmalıdır veya çift su girişli makineler tek suya bağlanabilir mi sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi, çift girişli çamaşır makinemiz var. Bu çift girişli çamaşır makinesini taşındığımız yerde tek su girişine bağlayabilir miyiz şeklinde oluyor. Bu gibi sorulara cevap verebilmek ve sizi aydınlatabilmek adına bu videoyu hazırladık. Şimdi çamaşır makinelerinde tek su girişi, çift su girişi olması özelliği şöyle bir olay. E, çamaşır makinelerinde tek su girişli makineler soğuk su alır ve bu soğuk suyu kendisi ısıtır. Çift su girişli çamaşır makinelerinde ise e, hem soğuk su alabilme ihtiyacına e, cevap verebilmektedir, hem de termosifon, şofben gibi cihazların daha önceden ısıtmış, hazırlamış olduğu suyu e, alarak çamaşır makinesi suyu ısıtmaya beklemeden çok daha hızlı bir çamaşır yıkayabilmek adına bu özellik mevcuttur. Çift su girişi çamaşır makinelerini evet tek suya bağlayabilirsiniz. Bunları da şöyle yapabilirsiniz. Çamaşır makinesini bağlayacağınız musluğun ağzı tekse nalbura gidip bir tane çamaşır makinesi için çatal istiyorum diyeceksiniz. Bu çatalı alarak tek su e, girişli olan e, vanaya bağlayacaksınız. Ağzından iki tane çıkış sağlamış olacaksınız. İki hortumu da bu çatala bağlayacaksınız. Bu şekilde ihtiyacınızı gidermiş olursunuz. E, herhangi bir karşılaşacağınız farklı sorunlar için videonun altına yorum yapmayı ve